Herkese merhaba, ben Reza. Bugün sizlerle 38.000 kupaya kasacağız. Gördüğünüz gibi şu an kupamız 37.958. Şu an yerelde 28.yiz. İlk maçımızı buldu. Ben solda oynayacağım büyük ihtimalle. Evet, solda oynayacağım. Rakipte Bibi. Aa, vuramadım. Dynamike ve Jesse var. Ve yok, vuramadık birbirimize. Benim hızım var aslında, çok iyi bu. Hız daha iyi bu arada. Ve ben salacağım ya. Bana ne, ben yani üçümüz girelim böyle. Spike da var zaten. Bitti yani safe şu an. Bitti diyebiliriz. Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? Bitti ya, bitti. İlk win geliyor. Bibi'yi de biraz kasmış oluyoruz aslında da. 37.965 oluyor. İkinci maçı da buldu. Ben yine soldayım. Daryl Spike mıydı o? Daryl, Dynamike ve Jesse. Jesse zaten şu an metada olduğu için en çok alınan karakterlerden biri. En OP karakter bir de zaten. Diyecek bir şey yok yani. Herkes alıyor. Biz de almak, yani biz alamıyoruz ama şu an almadık. Ay, o itlemesek kesiyordum aslında Daryl'ı ya. Neyse, ortaya büyük ihtimalle biri girdi ya. Aa, vurdum, denedim ama olmadı. Hızı alayım, bu Dynamike zaten bana vuramaz diyecektim ki. Evet, vuramayacak ki. Şimdi vuramayacak o. Dümdüz koşsam bile vuramayacak şimdi. <laughs> Daryl'a bak. Şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz. Tek başıma keser miyim bunu? Tek başıma. Tek başıma. Tek başıma. Tek başıma ya. Tek başıma. Evet. Gitti. Yani ellemesek de oluyor. Ve 72 oluyoruz sanırım. Bibi de 837 oluyor. Üçüncü maçı da buldu Nita, Colt, Dynamike. Ben Dynamike tarafına düşeyim ya. Bana vuramıyor zaten. Yani çok zor vurması. Çünkü çok kolay dodge'lıyorum. Ya vurdu lan bir tane. Baksanıza yani vuramıyor. Ben de olsam vuramazdım. Çünkü çok hızlı yani Bibi. Ama Nita geliyor. Nita geliyor. Kaç kaç. Kaç. Aha, ikisini birden kesti. Hadi. Hadi hadi hadi. İçine girseydim var ya bir vuracaktın ha. Uf, Spike çok iyi ya. Ama Evet. Kestik. Şu an ulti yok aslında bende de. Yine iyi ya. Evet. 4904 canı kaldı. Vur Spike, ne yapıyorsun? İçine gitti. Ben hızlı da aldım zaten. Bunu kesiyorum. Bunu kesiyorum. Bunu kesiyorum. Bunu kesiyorum. Herkesi kesiyoruz ya. Tek tek. O Nita'yı da zaten Spike'ımız kesti. Lace kupamız da 979 oldu. Şimdi Dynamike, Brock ve Rico. Rico çok sağlam aslında burada ya. Çok da kanser yani. Gördüğünüz gibi çok kanser ya. Evet, Brock bana vurmuyor. Bu arada 35 rank kas diyenler var. Öbür sezon kasacağım için bu sezon kasamayacağım 35 rank. Öyle şeyler yok. Çünkü baya düşüyor yani. 1000 kupa o kadar düşmüyor bu arada. Bilmeyenler varsa onun için 1000 kupa yani hem videosu oluyor hem kupa kasmış oluyoruz. Yani aha gidiyor gidiyor, Brock gitti. Yok gitmedi lan. Nasıl değmedi o ya? Hadi kesin. Hadi. Son atak olsun bu. Evet. GG. Bibi de 851 oldu. Son iki maç. 8 bit Colt Nita. Aslında çok iyi bir kamp lan bu. Nita ayıyı alırsa öbür ikisi de zaten çok OP karakterlerden biri. Soygunda. Duvara bak ya, bak nasıl kırıyorsun kardeşim? Bu duvar böyle kırılmaz ki. Aha öldüm bile. Öldüm bile. Yok ölmedim lan. Aha gidiyor he, gidiyor. Gidiyor he, gidiyor. Nice. O balon topumuz 3 kere vurdu aslında. Çok iyi. Ve Colt'un canı şu an az. Sık lan oraya. Sık lan oraya. Evet, ulti basacak birazdan. Bekliyoruz. Bekliyoruz ultiyi. Bekliyoruz ultiyi. 8 bit. Gel bakalım. Babanın kucağına. Ultiyi bas bakalım. Yok basmıyor. Evet, o Nita ölecek. Ölecek, o balonu ölecekti ama yok, ölmedi. Spike ulti basıyor. Ha ultiyle ya deldi ki. Adam deldi bile. Evet. Biraz zor bir maç zaten bu. Ha interneti mi gitti? Aa, o nasıl bir aksesuardı ya? Almamız lazım bu maçı. Bu eli.
Evet. Evet. O 8 bitte geliyor. Aha Spike yani. Bırakmayın Spike ya. Bırakmayın. Buradan da artı 7'mizi alıyoruz ve son maça giriyoruz. Haydi son maçımıza gidiyoruz ve Edgar geldi. Edgar çok sıkıntılı bir karakter aslında. Edgar, Barley, Nita sanırım. Evet doğru. Ya çok sıkıntılı ki bu. Cidden çok sıkıntılı ya. Baksanıza. Evet hadi. Hadi o Barley'i de kestik. Nice. Nice aldık buradan ya. Bunu da itleyelim böyle. Burada böyle. 2 hit. Nita öldü. Nita gidiyor. Nita gitti. Barley sen de gideceksin he. Barley gittin he. Barley gidiyorsun he. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Allah aşkına ya. Böyle salmayın kardeşim bizi. Salmayın ya. 38.000 oluyoruz. Buradan. Çok rahat oldu lan bu. Ve yerele de bakıyoruz. Hala 28 ya. Bir tane win alsak, hatta iki tane win alsak 27 oluyoruz. Ve hatta 3 tane alırsak 25'e yükseliyoruz. Sebeler video bu kadardı. Gördüğünüz gibi 38.000 olduk. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolara kadar görüşürüz.